Baba Torik.
Merhaba babatorik.com izleyicileri. Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih Arsenal'ı kendi evinde alacak. İlk oynanan İngiltere'de oynanan maçta Bayern Münih Arsenal'ı 2-0'lık bir skorla yendi ve kendi evinde oynayacağı maç için önemli bir avantaj sağladılar. Bu haftada işte Arsenal Bayern Münih ile oynayacak ve işleri çok zor. Bayern Münih gibi bir devle oynayacaklar. Geçen sene Şampiyonlar Ligi şampiyonu olan bir Bayern Münih var karşılarında ve bu sene de hedefleri finallere görmek. Arsenal'ın işi çok zor çünkü Almanlara Bayern Münih'e karşı gol bulmaları çok zor. Kendi evinde kendini ezdirmeyen bir takım ve kendi evinde kendi istediği gibi oyunu yöneten bir takım. Ben Bayern Münih'i Arsenal'ı yeneceğini düşünüyorum. Arsenal Bayern Münih'e kadar daha güçsüz bir takım. Güçsüz demeyeyim de Bayern Münih takım oyunu oynayan bir takım ve Arsenal'la ben kendilerini ezdireceklerini düşünmüyorum. Bu maçı da istedikleri gibi oynayıp istedikleri gibi götürüp turu geçireceklerini düşünüyorum. O yüzden benim maç tahminim maç sonu 1.